Merhabalar, ben Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı Bölümü iki bin yedi sıfır elli otuz numaralı Şeyma Senanur İplikcioğlu. Bugün sizlerle MATLAB kursumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. MATLAB kursumuzun onuncu bölümü olan Importing Data bölümünde kalmıştık. İlk kısımda bir videomuz var. Bunu izleyelim.
The current folder browser lets you explore any files that you have on your computer. If you want to import a file into MATLAB, select the file and click Import Data, or just try double-clicking on it. If you double-click on a dot mat or mat file, the variables that it contains are imported into the workspace.
Masaüstü MATLAB'da e, çalışma klasörlerimizi bilgisayardaki bütün klasörleri görebiliyoruz. E, bu normalde aslında bu online e, sitesinde bu olmuyor fakat uygulamasından bunu görebiliyoruz bilgisayarımızdaki klasörleri. Bu resim olsun, Excel olsun, text olsun bütün klasörlerimize bakabiliyoruz.
If you double-click on an image, it's imported as a numeric array of pixel values.
Bu gördüğümüz dosyalara çift tıklayıp veya sağ tıklayıp import dediğimizde dosyayı MATLAB'a aktarmış oluyoruz.
If you double-click on a text file or a spreadsheet, well, there are a lot more ways that data could be stored in MATLAB, so the import tool opens. Then a preview of the data is shown. The data that will be imported is highlighted in blue. Any missing data in the text file is highlighted in orange and by default will be replaced with N A N, which stands for not a number. By default, the import tool will import this data as a table, but there are other options available. We'll use a table because the columns contain different data types, but the rows go together. With a table, you can import all the data into one variable in the workspace. The import tool automatically chooses an appropriate data type for each of the variables within the table. You can change these too. The default name for your output variable comes from the file name. It's common for the first row of your spreadsheet to contain headers for each column. Well, the import tool sees that and will use these as the table variable names. When you click the Import Selection button, MATLAB imports the data and then creates the variable in the MATLAB workspace.
Bu yüklemiş olduğumuz, e, Excel tablosunda görmüş olduğunuz gibi burada isim değişiklikleri yapıldı. Şimdi kurs, e, bölümümüzün ikinci kısmına geçiyoruz.
Evet. Bu kısımda Task birde bize burada diyor ki bir tablodan bir değişkeni ayıklamak için diyor nokta gösterimi kullanabilirsiniz. Burada örneğini de vermiş bize. Bizden istediği ise element nokta density içeriğini D adlı bir sütun vektörüne atayın. Yapalım. D eşittir diyoruz. Element nokta density ve çalıştırıyoruz. Bakın burada yanda gelmiş oldu zaten. İkinci kısmına geçiyoruz. İlk olarak burada bize bir tablo ile çalışıyorsanız ilgili verileri bir arada tutmak isteyebilirsiniz. Ayrı değişkenler oluşturmak yerine bir hesaplamanın sonucunu bir tabloya ekleyebilirsiniz. Burada kodun örneğini de veriyor. Daha sonrasındaysa Data Height Matrix değişkeni yoksa MATLAB veri tablosunda Height Matrix adıyla yeni bir değişken oluşturur diyor. Bizden de Multiple Element Density ile Elements Volume bir her elemanı diyor nokta yıldız ile diyor eleman bazında çarpma kullanmayı da unutmayın diyor. Sonucu da Elements Mass'e atayın diyor. Gelin bunu yapalım. Diyorum ki elements nokta mass eşittir elements nokta density nokta çarpı elements nokta volume bir. Çalıştıralım. Bakın element tablosu da bu şekilde sağ tarafta gördüğünüz üzere. Geçiyorum task üçe. Evet, burada task üçe geldiğimde ise bana ilk olarak açıklamamda diyor ki canlı komut dosyasının çıktı bölmesinde tabloya tıklayarak bir tabloyla etkileşim kurabilirsiniz. Örneğin değişkenlerinden birini kullanarak bir tabloyu sıralayabilirsiniz. Sağ sonrasındaysa burada da tablo değişkenlerinizi betiğimize kaydetmek için diyor kodu güncelle düğmesine tıklayın. Bizden istediği ise tabloyu en küçükten en büyüğe doğru sıralayın. Ardından göndere tıklamadan önce Evet. Kodumuzu yazalım. Elements eşittir sort rows elements virgül tek tırnak içerisinde mass. Çalıştıralım. Ee, düzeltme yaptık. Hmm. Neresine bir bir hata var. Heh. Elements, element, elements, pardon. Hı. Görmüş olduğunuz üzere. Bakın güncelleme evde. Bakalım. Şimdi bölümümüzün son kısmı olan Fracture Fracture kısmına geldik. Benden burada diyor ki tablo değişkenlerini çıkarmak için nokta gösterimini kullanabilirsiniz. Satırları ayıklamak için normal dizi indekslemeyi kullanın. Sonrasındaysa tablonun ilk üç satırını çıkarmayı deneyin diyor ilk önce bana. Sonra da diyor ki top üçün bir tablo olduğuna dikkat edin. Gelin yapalım bunu. Top üç diyorum. Elements diyorum. Parantez açıyorum buraya. bir, iki nokta üst üste üç virgül tekrar iki nokta üst üste. Çalıştırıyorum. Evet. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.